Arkadaşlar herkese merhabalar. Dün Artvin'den bildirdik. Bugün Hopa'dayız. Hopa'dan bildiriyoruz. Bugünkü haberimiz STEPNGO GİVEAWAY on. Burada da yine STEPNGO ayakkabıları verilecek. Yapmamız gereken ise STEPNGO ile ilgili olarak meme hazırlamak. Bu gönderi beğenin, retweet edin ve STEPN Official hesabını takip edin. Yorumlarda kendi yapmış olduğunuz en iyi STEPNGO memesini paylaşın ve STEPNGO hashtag'ini kullanın. on kişi iki adet STEPNGO ayakkabısı kazanacak. Toplam yirmi ayakkabı. on kişiye iki ayakkabı verilecek. Son katılım tarihi bizim saatimize göre Ağustos ayının on ikisi saat on bir sabah. Arkadaşlar yapılacak iş bu. Peki meme nedir ne değildir bilmeyenler için Google'a yazın arkadaşlar, meme nasıl hazırlanır, me-, ç-, kolay meme yapma diye böyle bir sürü site var. Hazır resimler de var. Onları yapabilirsiniz veya kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Çok zor bir şey değil. Google'a yazın, bir sürü örnek çıkacaktır karşınıza. Hadi bakalım, başarılar.